Arkadaşlar şimdi ben ister istemez ben tabii erkek tarafı oluyorum buranın çocukluk arkadaşı olduğum için ama hem cinsimi de korumam lazım. E tabi tabii. Yani o zaman haliyle de bana da kız tarafı olmak kalıyor patron şimdi E haliyle de bana da bir soru sormak düşüyor Hı -hı. arkadaşlar. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Vallahi ağzımdan aldın lafı. Şimdi Adacım senin işi en baştan böyle çok sıkı tutman lazım. Buğra biraz pimpiriklidir. Bir düzen takıntısı olduğu doğru. Yani gizlemeye çalışsa da ufak bir simetri hastalığı var. Ofiste masasını biliyorsun. Hmm. Yani bence bu iyi bir şey bu arada. İyi bir şey. Yani adayı biliyoruz. Ada biraz relax, rahat bir arkadaşımız. Ama zıt kutuplar birbirini çeker. Heh. Bu çok önemli. Yo, yani sen dağınık mı demek istiyorsun? Ha. Bence dağınık değil ada dağınık değil çünkü biz evine gittik hepimiz evine gittik. Hepimiz gördük evini topluydu dağınık değil ya da. Yani ben biraz dağınık olabilirim. Yani şöyle söyleyeyim. Kendime göre bir düzen anlayışım var. Öyle söyleyeyim. Nasıl yani? Yani mesela sizin için sandalyeye böyle fırlatılmış gibi görünen bir gömlek benim için oraya özenle asılmış olabilir. <laughs> Ama talat dedi de bir şey var değil mi? Adıcım ya aman be patson ya. Bunlar sorun mu yani? Sen biraz alttan alacaksın. Sen biraz dikkat edeceksin adacım sonuçta atla deve değil. Yok yok tabii atla deve değil de. Yani gömleği de sandalyeye atmak da <laughs> ne bileyim. Ne? Bilemedim işte yani. Ben bil, bilemediğim için bil, bil, ne bileyim dedim. Rahatsız olan kaldırır. Demek ki ben rahatsız olmuyorum. Haksı, haksız haksız <laughs> mıyım? Tabii canım ya. Ona takıl buna takıl hayat o şekilde geçmez. Acaba siz bir beraber yaşamayı mı deneseniz? Ne macera olur ama. İnanılmaz olur. Oo, inanılmaz olur. olur. Denemelisiniz kesinlikle. Bak, yine gömlekleri dolaplara asmışsın, dolaba asmışsın ha? Aşkım, dolap mı sandalye o? Hı, hmm, öyle mi? Ben de çantamı dolaba koyayım. Yine maşallah evde her yer, her yerde. Her yerde, her, yerde, her yer yine yemek maşallah. Yemek yaptım ben sana, dur, yemek dur, yaptım. Dur, dur. Siverek usulü etli nohut. Aa. Tabii kaburga etinden, yağlı yağlı. İki gündür bunu arıyorum. Burada mıymış? Kesin Zafercan attı. Zafercan. Zafercan. Allah. Zafercan. gel yapma oraya. <gülüyor> oğlum, ne <laughs> çıktı oğlum? İşe değil havuza, <laughs> havuza işe değil. Ha işe. Ya işe salona, işe Ayşe. mutfağa, Avuza havuza işe. Ben onu orada yıkıyorum ya, orada yıkarken de işiyor. Keyif yerinde onun. Sarı sarı böyle seviyor. <laughs> Ay! Zafer Can! <laughs> çocuk, i̇şe Çocuk kaçıyor ormana gene işte ormana ormana kaçtı gene çocuk. Bulamıyoruz çocuğu her yere işiyor. Ama yani şimdi şöyle de bir durum var. Sahiden de ada biraz dağınık gibi. Yani sen de öyle bir tip var ada şimdi. Bu arada tam tersi. Her şey milim milimine ölçülü olacak. Yanlış mıyım? Çok doğrusu. Evet. Günlerden. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden salı. Bak. Bak ne var orada? Hangi resim var? Bak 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 bak. bak. Kitap var. Görüyor musun? Bugün kitap okuma günü. Tamam Hadi bakalım. Oh. Evet kitabına. Haydi. Tövbe, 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 tövbe. Saçmalık, <laughs> tövbe, evet, Ama yani bu hep böyledir abi. Yani öncesinden belli olmaz. Hep böyledir. Şimdi sarımsağı gelin etmişler, kokusu kırk gün sonra çıkmış. Öyle diyordu benim anneannem. Ne güzel demiş anneannem. Ama sen hiçbir şey demedin. Niye bir şey demedin sen? Ne söyleyebilirim ki? Ne ne bileyim yani, dağınık değilim falan diyebilirsin mesela. Hı. Beklentinizi karşılamadığım için üzgünüm. <laughs> ya e, arkadaşlar, arkadaşlar sohbet ediyoruz. Yani... Abi gerilmeyelim lütfen patron, lütfen. Gerilmeyelim. Ne gerilmesi? Lütfen. Gerilmek yok. Gerilecek hiçbir şey yok. Yani öyle askeri düzen bir kere sıkıcı insan göstergesidir. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> ee, ben, yani ben sıkıcı bir insanım mı? Yani onu mu demek istiyorsun? Hayır, hayır ben onu demek istemedim. Genel olarak konuştum, ha. sana değildi. Pasaklı olmaktan ilerim. Ne? Pasaklı mı? Pasakta mı dedin sen? Ben <laughs> Lan... <laughs> pasakta mıyım ben? De, yok, ben... Ney? Ben genel olarak konuştum. Genel olarak söyleyeyim dedim, öyle. Ortaya attım. Öyle, ortaya attım. <laughs> Her şeyi düzenli, intizamlı isteyenler... ...hayatlarını hiçbir şey yoluna koyamayan insanlardır. Öyle takıntılarıyla onu örtmeye çalışırlar. Ada, ben şöyle masanın ortasına bir uzanayım. Sen benim çocukluğuma dön istersen ha. İyi gidiyorsun, güzel gidiyorsun çünkü belki sorunun kaynağını da bulursun. Bulamam. Nereden bulacağım ben? Pasaklıyım ben. Ben nasıl bulabilirim ki? Ay de kızıyorum ama şu anda ben. İkinize de kızıyorum. Bir tane laf söyledim şaka olsun diye konuyu nerelere getirdiniz? Aa, Lütfen. Aynı fikirde değilim ben. Bence doğru olanı yapıyorsunuz. Yani baştan her şey konuşulsun ki daha sağlıklı adımlar atılabilsin. Ya, o da Değil doğru mi? tabii. Ama patron, şimdi ben kız tarafıyım biliyorsun. Ada kardeşimi de ezdirmem yani. Şimdi o kadar mesaimiz var abi. Lütfen biz kız tarafıyız. Kusura bakma. Neyse, neyse, neyse. Tamam. Konuyu değiştirelim bence. Mi? Yok, yok. E, bence konuyu değiştirmeyelim çünkü düzen konusu önemli. Hmm. Yani önemli bir şey bence. Değerli toplu olmak. Değerli bir şey. Hı? Değerli hmm. mi ada? Önemli mi? Yani biraz rahat olmanın nesi kötü? Ben anlamıyorum. Yani mesela sabah kalkıyorsun. Tamam mı? Sabah kalkıyorsun, çarşafı düzelt, yastığı düzelt, yorganı ört. Varsa yatak örtün, yatak örtünü ört. Onun üstüne minderleri sırala. Ay ne kadar zor ya. Anlatırken yoruldum. Sabah gitti sabah 15 dakikan gitti bunun için. Peki ne için bu? Peki bu ne için? Ne için? Akşam tekrar yatmak için. E yine bozulacak o. Abi yani akşam bir daha yatacağız diye hiç toplamayalım. Yat abi örtmeyelim. Oldu. Tabii. Ne ağzına içinde mır, mır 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 konuşuyorsun? Niye mırıldanıyorsun sen? Senden öğrendim mırıldanmayı adı. Benden öğrendim. Hmm, senden öğrendim. Ya ben o oturma grubundaki minderle de gıcık oluyorum. O kadar para veriyorsun, koltuk takımı alıyorsun. Ne için? O minderle de o da otursun diye. Öyle ip gibi diziliyorlar oraya, öyle o kadar sinirli oluyorum ki benden çok yer kaplıyorlar. Allah Allah ya. Ev dediğin yaşam kokolu yaşam. Eve bakınca böyle insan yaşıyor denmeli. İnsan yaşıyor denmeli, evet. İnsan, human, evet, insan. Hı. İnsan. Evet. Ben imanı anladım. İman anladım ama önemsemiyorum. Üstünden atlıyorum şu an. Eve girdiğinde gerçekten eve girmeli insan ya. O ne öyle mobilya mağazasına gelmiş gibi, örnek eve gelmiş gibi, öyle olmaz. Rahat olacaksın kendi evinde, kendi yaşamında gayet rahat olacaksın yani. Ben seninle aynı fikirde değilim. Anladım. Anladım. Aynı fikirde olmadığımızı anladım yani. Şu an anlıyorum ben onu. Aynı fikirde değiliz. Neyse ben biraz nefes alacağım. Daraldım. Sıkıldım. Vallahi Allah. daraldım, sıkıldım. Aa, aa, ne oldu buna ya Patron, şimdi? bence sen de gitmelisin. Yapma ya. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum Müzgar? Ben ne Ben gitmiyorum. Ne yapıyorum? Yemeğini ye Tamam abi ya Bir şey. Ada. Ada. Çak. Çak. Ne? Böyle çakılmaz. gizli çakılmaz. Düzgün çak. Ada. Ne oluyor bize böyle? Bilmiyorum. Yani sen çok gerginsin ben de o elektriği alıyorum ister istemez. Ha ben seni çarpıyorum yani. Ben. Ben sana çoktan çarpıldım. Ada. Ada. Bak bunlar bizim atlatamayacağımız şeyler değil. Biz böyle çarpıcı çarpıcı öğreneceğiz. Ortaya bulmayı. Emin misin? Yaşayıp öğreneceğiz. E bunlar barışmış. Sakin. Küslükleri için barıştılar. Bunu unutma. Doğru yolda izliyorsun yani. Tabii, tabii. Biz ortalığı karıştırınca bu ikisi birbirine düşüyor. Ama dediğim gibi yavaş yavaş, sakin sakin, derin derin. Tamam mı? Unutma. Zafer hiçbir zaman ilk adımda gelmez. Hiçbir zaman. Tamam hadi gel. Hadi bir gidelim yanlarına. Ay hele şükür barışmışsınız ya. Biz de biraz kendimizi kötü hissetmiştik. Böyle aranızı bozmuş gibi olduğumuz için. Yani biraz öyle oldu. Evet öyle oldu. Gerçekten. O dediğin şey pek mümkün değil. Ne abi? Aramızın bozulması diyorum. Pek mümkün değil. Korusun zaten, Allah korusun. Neden bozulsun ki yani? Neden yani? Niye bozulsun ki? Tabii. Hiç gerek yok. Ee, içeri geçelim mi? Yok, yok. Bora, bence şirkete dönsek iyi olur. Tuğçe zaten hesabı halledecekti, değil mi? Ha, ha. evet, evet. Doğru. Doğru söylüyorsun. O zaman biz gidelim. Şirkette görüşürüz. Kesenize bereket. Sağ olun. Kesenize bereket. Afiyet olsun. Afiyetler olsun. Ee, şimdi hesap mı kaldı içeride? Evet. İyi tamam ben bir tuvalete gidiyorum şimdi. <laughs> Aşk kendi seçer.